Hmm, partide hangi gömleği giysem? Ha, bunu mu giysem?
Ne yapıyorsun Ranveer?
Ee, baba ben ben partiye gideceğim. Hangisini giysem acaba diye düşünüyorum.
Gauri'nin düğününde giydiğin o gömleği giysene.
Aynını giyemem baba. Çünkü onu verdim. İhtiyaç sahibi birine.
Ama senin başka gömleğin yok ki oğlum.
Dört tane var ya.
Hep aynı şeyleri giyiyorsun. Sana kaç kez alışveriş yapmanı söylemedim mi?
Onlar bana ikramiye veriyor. Ama evimizi satın alabilmek için para biriktiriyorum. Hadi söyle baba, hangisini giymeliyim söyle.
İstediğini giy oğlum.
Hayır baba, efendim beni çok büyük bir partiye gönderiyor. İyi görünmem gerekiyor. Hadi söyle şimdi. Şey, bence bu mavi gömleği giyeyim.
Hayır, bu olmaz. Üç yıldır aynı gömleği giyiyorsun. Başka bir tane seç.
Aman baba, partide benim ne giydiğime bakmayacaklar ki. Bunu giyeceğim.
Evlat, ben bu gömleği üç kez diktim. İşte bak, burası yırtılmış. Bak, başka bir şey giysene.
Bu gömleği en son giydiğimde Ishaani beğenmişti. Yine onu giymeliyim. Hayır baba, bunu giyerim.
Peki, ver dikeyim ama son kez. Kendine güzel kıyafetler almazsan seni mahvederim ona göre.
Sağ ol baba. Şunları toplayayım.
Ah, hoş geldiniz.
Merhaba amca. Bu arada ne yapıyorsun burada?
Şey, hiçbir şey. Şey ben burada, burada şey...
Yine gömleğini mi dikiyorsun? Gerçekten cimri biri. O çok iyi para kazanıyor. Kendine gömlek bile almıyor. Niçin para biriktiriyor acaba?
Olsun, bırak yapsın. Ben biraz sonra bitiririm.
Sorun da bu işte. Babam onu çok şımarttı. Sen de öyle. Ona gününü göstereceğim.
Şey, e, şimdi kavga çıkacak.
Bu nasıl sıkıştı böyle? Neden böyle oluyor anlamıyorum. Sonraki maaşımla kopçalı pantolon alacağım. Fazla ödemem gerekse bile.
Ranveer ben...
Ya dur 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 dur. Sen niye geldin?
Neden bana böyle bağırıyorsun?
Namusum söz konusu olamaz mı? İstediğim gibi bağırırım.
Tamam, bundan sonra odana göz bağı takarak girerim Ranveer. Kim bilir neler olur. Pratiğe yaptıklarından sonra.
Hey baksana sen. Ben onun pantolonunu ilikliyordum.
Önce ip çözmeyi öğren. Sonra iliklersin.
Neden buradasın?
Gömlek getirdim. Bunu babam gönderdi. Bunu giyeceksin. Al hadi bunu giy.
Peki tamam, giyerim. Hadi git.
Gidiyorum.
Başımı ağrıttı.
Çözemedin mi? Yardım ederim. Eğer istersen.
Hey Ranveer, ne yapıyorsun?
Görmüyor musun? Düğüm atıyorum.
Tamam, yardım edeyim.
Hayır, ben hallederim.
Ama ipi bağlayamıyorsun ki. Eğer senin bağlamanı beklersek ikimiz de okula geç kalırız. Bırak, ben hallederim. Önce böyle ve bitti.
Evet, lütfen.
Ne? Duymadım.
Lütfen.
Yine duymadım.
Lütfen.
Bir ip için bu kadar bağırılmaz ki canım. Dinle beni. Önce soldakini çek. Şimdi de diğerini. Karnını içeri çek. Sonra da onu çek.
Evet, çözüldü.
Hayattaki bir düğümü nasıl çözeceğimiz bize bağlıdır.
Nasihat. Evet, iyi.
Kendine bir gömlek al artık. Neden para biriktirdin ki?
Düğün için.
Kız mı buldun?
Hayır.
Bulamazsın.
Nedenmiş?
Daha bir ipi bile bağlayamıyorsun sen.
Tamam, hadi hadi. Git buradan. Acele et. Dur be, bekle.
Evet.
Sağ ol.
Neden?
Yardım ettin ya.
<laughs>
Güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.